Diğer telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, iyi yayınlar.
Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Malatya'ya selamlar. Buyurun.
Hocam iki sorum size olacak. Söyleyecek çok şey var ama zamanınız yok.
Evet.
Kısa anlatıyorum hocam. Hocam eşim beni yirmi beş yıl ihanet etmiş.
yirmi beş yıldır ihanet etmiş. Yani başka kadınlarla mı aldatmış?
Evet hocam, hep söylediğimde beni azarlayıp cahil kadın bir şey bilmiyorsun demişti hocam.
He.
Ama bir türlü sonra çocuğum yirmi üç yaşında, ona söyledim yavrum yapıyor ama bu sefer sonra beni kötülemeye başladı. Anneniz kafayı yemiş, bir şey bilmiyor diyordu.
Hmm.
Çocuk yakaladı hocam, getirdi bana, yani konuştukları mesaj demeyeyim de hiç öyle bir şey yok hocam. Yani ne mesaj ne sevgi, öyle bir şey yok hocam yani. Alo.
Dinliyorum, dinliyorum.
Hocam bunları görünce tekrar evlatlarım için, çünkü üniversite sınavına girecek, o kadar emek vermişim, gözyaşıyla büyütmüşüm, çocuklarımı düşündüğüm için hiç onları kale bile almadım.
Tamam.
Yavruma sakin ol, sabah olsun dedim, görüşürüz. Hocam sabah kendisi de eve geldi, güler yüzle, hiçbir şey çaktırmadım. Kendisine sabah oldu hocam, tek ümidim Kur'an-ı Kerim'di. Onu götürdüm, var mı başkası hayatında? Hocam Kur'an-ı Kerim'e el bastı. Ekmeği bölüp gözlerine çarpıp çıktı dışarıda tekrar devam etti o kişiyle. Telefonu da kendi gözümle gördüm hocam.
Evet.
Yani kayıt etmiş oraya hocam. İki isim Mehmet, Ahmet Oruç diye.
Evet.
Yine çocuklarım için katlandım. Zaten ben bittim dedim, çocuklarımı kurtarayım. Hocam sonra ailem geldi. Oğlum kardeşlerime haber vermiş. Ailem geldi. Konuştuk. Ailem beni götürmek istedi. Ben gitmedim. Evlatlarımı bırakamadım hocam. Alo.
E, dinliyorum, dinliyorum. Yani öyle dertli anlatıyorsun ki ben senin sözünü kesme, kesmedim.
Hocam, hocam,
Evet, peki.
hocam bunları hepsini gördüm, gözümle gördüm. Tek ona dedim ki, bir delille yanıma gel sana inanayım. Yıllarca beni böyle yapmış, şimdi ben çocuklarıma karşı akıl dengesi yerine değil kafayı yemiş. Her şey net açık ortada dedim.
Tamam.
Ama tek bir delille bana gel dedim. Hocam dedim ki işte döküman istiyorum, altı aylık döküman istiyorum dedim. Adam bana dedi ki, dedi ki birkaç tane çıkar. Ben dedim fark etmez. Şu an bu saatten sonra sana güvenmem lazım. Hocam verdiği sözler tek birisini yapmadı. Üç yıl bekledim hocam.
Ta, anlaşı, anlaşıldı. yirmi beş yıldır bu adam aynı pislikleri yapıyor.
Yani yirmi dokuz, beş yıldır da bu şekilde açık anladığım halde bütün yeminleri içerek, bana söz vererek verdiği tek bir sözünde bulun.
Tamam.
Mahkemeye ver. Bak Kur'an'a el bastırmışsın, ekmeği gözünü sürmüş.
Yani
Mahkemeye ver.
Ali, hocam ben verdim hocam.
Mahkemeye.
Adam güçlü. Şimdi şu an sizle konuşsa bile bu kadın e, yalan söylüyor dersiniz, ona inanırsınız. Söz ustası hocam.
Ben niye inanayım canım? Yalancıya niye inanalım ya?
Hocam söz ustası, yuvası yıkılan, gidip yuvayı dizen insan, itibar veren insanlar var.
Sözle, sözle kandırabilir ama gözler yalan söylemez ki şahitler.
Hocam şimdi bana dediği söz bu. Bu sefer ben size telefona kadar aynı evin içindeyiz ama hanım yüzünü bile unuttu. İlgilen gitmiyor artık hocam.
Peki. Bence mahkemeye ver, kurtul bu işten. Başka çaresi yok anladığım kadar.
Hocam verdim, onlar akılsı parasıyla susturdu. Boşanma davası açtım, evlatlarım sana anne demez. Bugün bizi bırakıyorsun.
Tamam, çocukların çocukların konuşmasın.
Yani
Alakayı kessinler.
yani hocam işte şaşırmışım. Şimdi bana ne diyor? Artık ben onu sildim hayatımda. Telefonuna kadar sildim. Yani yemeğini veriyorum, suyunu veriyorum, her şeyini ütüsüne kadar yapıyorum hocam. Hiçbir şey demiyorum.
Tamam. Bak burada burada üç tane merhaleyi bahsediyor Kur'an-ı Kerim.
Ama
Bir, erkek ya da kadın serkeşlik yaparsa, başkasıyla aldatırsa, evine sahip çıkmazsa. Bir, ona diyor iyilikle nasihat edin. Nasihatten anlamazsa yataklarınızı ayırın. Yataklarınızı ayırın gene anlamadı. Hakem tutun. Bunları etrafında akrabanız, bilir kişiler bunu ihtar etsin, ikaz etsin, yola getirmeye çalışsın. Bundan da anlamazsa boşanın diyor Kur'an-ı Kerim.
hocam hepsini denedim ama evlatlarım onu da...
Ama sen şimdi ne diyorsun? Yani hem boşanamıyorum,
Hocam böyle söylüyor bana. Sana sorun şudur hocam. Bu sefer bana diyor ki baban göre gitmeyeceksin. Gitsen ondan bir bardak suyunu içsen haram ederim.
ö, haram mı?
Bir de evet hocam.
Bu adamın sana haram demeye hakkı yok. Her iş haram zaten. Sen istediğin babana gitmek zorundasın. Göndermesi o haram işlemiş olur. Öyle şey.
Bir de hocam böyle bir şey var. Bir şeker alsın dahi helal etmem. Ben almıyorum. Babam böyle elim boş gidip utanmıyorum ama gidiyorum. Gitmeye gidiyorum ama onun parasıyla bir şeker bile götürmüyorum. Çünkü ben burada çektim.
Tamam götür. Götürme götürme. Yani sen kendi paranla, çocukların parasıyla al.
Götürün. Bir de hocam böyle bir şey var. Ben aracımla Malatya Elazığ arası bir saat. Ben bir babamın mezarına gidiyorum. Ben onlara izin vermiyorum. Eğer gitsem günah mı günah değil mi hocam? Ne yapmalıyım bunu?
Günah değil, günah değil. Gidebilirsin. Çocukların da sana yardım etsin. Rabbim kolaylık versin. O adam zaten haddi aşmış, sınırları aşmış. Bundan sonra onu dinlemen gerekmez. Sen bildiğin doğrular yap, yeter ki harama düşme. Tamam mı kardeşim?
Zaten hocam ben tek derdim bu, aa, günah mı? Yani hani tamam parasını yiyorum ama ben de çalışıyorum bu evde sonuçta.
Tamam. Peki başka başka soru var mı? İki soru dedin sanki. Buyur.
Yok hocam teşekkür ederim.
Ya, hadi Allah ya.
Günah değil değil mi hocam?
Allah yardımcın olsun. Allah yardımcın olsun.
Hocam onu dinlemedimse günah değil mi?
Hayır, dinleme. O açmış, dinlenecek.
Teşekkürler, sağ ol hocam.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.